Belediye Başkanı Ömer Günel ile birlikte Kuşadası'nda neler değişti?
Ya çok şey değişti aslında. Ben her sene geldiğimde mesela yolları çok güzel olmuş. Ee, Güzelçamlı, Davutlar tarafı, o istikametler çok bakımsızdı yıllar önce. Ee, biz her sene geldiğimizde değişik değişik yerler görüyoruz. Güzel olmuş. Çevre tertemiz. Beğeniyorum yani, ben Kuşadası'nı seviyorum. Da başka ne diyebilirim ki? Ömer Bey sağ olsun.
Ben tanımıyorum, misafirim.
Arkadaşım burayı gezmeye geldi.
O yüzden ge- geziyorum şimdi. <laughs>
Gezip gördüğünüz kadarıyla hizmetler hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Yok yok, güzel.
Çok güzel, evet.
Ee, şeyleri gördüm işte, marinanı.
Marina tarafını gezdik.
Çok güzel.
Çok güzeldi oralar, evet oralar. Tabii biraz susuzluk var yani. O susuzluk artık yaz gününde o kadar olacak. Ama güzel, ben seviyorum Kuşadası'nı. Yaşasın Kuşadası, ne diyeyim.
Peki en çok hangi hizmetten memnunsunuz?
Valla ne diyeyim, e, minibüs olayı yani servis olayı, dolmuşlar çok güzel, sık sık geliyor gidiyor. İlgileniyorlar, şoförleri falan, sürücüleri çok iyi. E, hizmet de güzel yani, e, girdiğimiz mağazalarda falan bayağı güler yüzle karşılaşıyoruz.
Hemen hemen hepsinde.
E, tabii bazı olumsuzluklar olur yani, o he, hepimizde olan bir şey ama hani fazla da övmeyelim, bu sefer bize fazla atıyor diye düşünebilirler. <laughs> O yüzden e, güzel yani. E, aksilikleri olsa da ufak tefek zamanla onlar da düzelir inşallah.